Bugün okulumuz adına tarihi bir gün yaşıyoruz. Profesör Doktor Yusuf Tekin okulumuza geldi ve Tomurcuk T V'yi ziyaret etti.
İstediğin kadar sorabilirsin.
Önce Tomurcuk gaz- gazetesini çıkardık, sonra Tomurcuk T V'yi açtık. Bu da çıkardığımız Tomurcuk gazetesi.
Evet. Tebrik ediyorum sizi. Çok güzel.
Teşekkürler.
Bunu kime akıl etti acaba? Öğretmenleriniz mi siz mi?
Öğretmenlerim.
Evet. Öğretmenlerinize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şey akıl ettikleri için, düşündükleri, emek verdikleri için. Size teşekkür ediyorum. Düşünmüşler ama siz de de devam ettiriyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Hatta bir ileri aşamaya taşımışsınız. Televizyon olmuş şimdi. Televizyon mu o?
Evet.
Yayın yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz.
Başka kimlerle yayın yaptınız?
Bazı sınıf, bazı sınıflarla yapıyoruz. Çoğunlukla sınıfımızda yapıyoruz.
Hmm, ne güzel. Çok tebrik ediyorum sizi.
Şimdi arkadaşımızın Irmak Sıloğlu size bir soru soracak.
Sayın Bakanımız, biz çocuklara sormak istediğiniz bir soru, mesaj var mıydı?
Size vermek istediğim çok mesaj var. Sevgili çocuklar, biz her ne yapıyorsak sizin daha iyi yetişmeniz, sizin kendi özgüveniniz, gelecekle ilgili beklentilerinizin en iyi olması için yapıyoruz. Sizin için elimizden geleni yapıyoruz. Siz çünkü her şeye layıksınız. En güzeline layıksınız. Biz de sizin için en güzel geleceği inşa etmeye çalışıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Sizin çok iyi koşullarda yaşamanızı istiyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hepimiz size daha iyi koşullar, daha iyi okul, daha iyi eğitim, daha iyi bilgili, daha kendine güvenen bir gelecek inşa etmeniz için koşturup duruyoruz biz. Çünkü sizi gerçekten çok seviyoruz. Allah sizin bahtınızı açık etsin. Allah sizi her şeyi gönlünüze göre versin inşallah. Tamam. Tebrik ediyorum sizi de Hiranur, Irmak.
Teşekkürler.
Çok memnun oldum tanıştığımıza da. Irmak, İnşallah büyüdüğünüzde çok başarılı, memlekete, vatana çok iyi hizmet eden insanlar olursunuz. Tamam. Bizden istediğiniz bir şey varsa biz onu yapalım. Var mı sizin istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Peki. Allah yardımcınız olsun. Başarılar diliyorum sizlere.
Geleceğin Bakanı Küçük Yusuf, şimdiki bakanımız Yusuf Tekin'e mektup yazdı. Bakanımız ise Küçük Yusuf'u kucaklayarak mektubu aldı.
Peki sayın seyirciler, Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin kimdir?
Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin. Erzurum'un Tortum ilçesinde bin dokuz yüz yetmişte doğan Tekin, ilk ve orta öğrenimini Rize'de tamamladı. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü bin dokuz yüz doksan dörtte bitiren Tekin, mesleki kariyerini aynı yıl Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü Siyaset ve Sosyal Bilimler Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak başladı. iki bin on üçte Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarlığı görevine başladı. Müsteşarlığı süresinde YÖK ve üniversiteler ile koordineli biçimde eğitim politikaları oluşturulması konusunda çalışmalar yürüttü. iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında Kırgızistan, Türkiye, Manas Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanlığı görevini de yürüttü. Yeni hükümet sistemi ile birlikte müsteşarlık makamının kaldırılması sonrasında yeniden öğretim üyeliğine dönen Tekin, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümüne profesör olarak atandı. Profesör Doktor Yusuf Tekin on beş Eylül, on beş Eylül iki bin on sekiz tarihinde Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Rektörlüğü görevine başladı. Tekin rektörlük görevini yürütürken dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Milli Eğitim Bakanı olarak atandı. Evli ve üç çocuk babası Tekin iyi derecede İngilizce biliyor.
Sayın seyirciler, bugünlük haberlerimiz sona erdi. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. İyi akşamlar. Geceye bir şiir bırakalım mı?
Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, senden umut kesmem, kalbimde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.